Herkese merhaba, ben AliveinGames Stockholm'dan Evrim. Bugün size Renaissance Heroes'un Türkçe versiyonunu e, oynayacağım sizin için diyeyim daha doğrusu. E, oyun da şu anda kapalı. on yedi Nisan'da Arcane tarafından e, kapalı beta'ya sunulacak. Ben e, şu anda açılmadan önce biraz oynuyorum. E, şu anda oyunun menüsündeyim. Gördüğünüz gibi oyun tamamen Türkçe, seslendirmesi de Türkçe ve çok başarılı bir seslendirmesi var diyebilirim. E, mağazaya girdim, silahlara e, bakalım. Silahların isimlerine baktığınızda Ee, Osmanlı döneminde kullanılan silah isimleri ve kale isimleri e, kullanılmış ve e, çok da güzel olmuş. Zaten oyunun kendi orijinal hikayesinde de Rönesans dönemi isimleri bulunduğu gibi ve Osmanlı'dan e, bazı motifler de var açıkçası. E, zaten Rönesans Heroes oynayanların, e, bizim yayınları takip edenlerin bildiği Ayşe karakteri var mesela. E, Ayşe bir Osmanlı suikastçısı ve dansöz kılığında dolaşıyor ve kendisi birisini öldürdüğünde gidip başında dans eden bir karakter. Çok müthiş bir karakter ve e, kendisi çok da güzel bir e, bayan. E, burada silahlarımızı görüyoruz ve çok da çeşit var diyebilirim. Bizim e, Avrupa sunucusunda oynadığımızdan daha çok e, silah var, silah çeşitliliği var. Orada en son yanlış hatırlamıyorsam yirminci seviye vardı. Burada ise biraz daha farklı, biraz daha yüksek ve kapalı betasında olduğumuzu düşünürsek e, iyi. Karakterlere bakıyoruz. E, Rossi karakterini görüyoruz şu anda. Tabii ki bütün karakterler için farklı farklı kıyafetler var. E, modacı. Mesela bu Ayşe karakterimiz. Kendisi gördüğünüz gibi çok güzel bir bayan. Ee, az sonra bunların seslendirmelerini de duyacağız. Evet. Süper bir karakter. Ee, şöyle biraz daha farklılara bakabiliriz. Evet, kutlamalara gelelim. Ee,
Aha! Ahmak.
Karşımda durmaya cesaretin...
Elinden gelen bu mu?
<laughs> Uuu, acımacı yok ki.
<laughs> Oh, acım acı yok ki. <laughs> Bu şey olmuş. E, Michael Jackson'ın I'm Uchi Hopkins yeri gibi olmuş. Müthiş.
Acımacı yok ki.
Acım acı yok ki. Süper olmuş.
Evet.
Evet, bunları nispettekileri, e, yani başına nispet yazanları e, oyun içinde birisini öldürdükten sonra Z tuşuna basarak e, sinir etmek için kullanabiliyorsunuz.
Bir milyon baloncuk
E, bunlar insanı, e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki gerçekten sinir ediyor.
İşte şimdi sonsuz zafer.
Özellikle Ayşe karakterininki gerçekten müthiş. Öldürdükten sonra dans etmesi falan insanı bayağı bir çıldırtıyor diyebilirim.
Herkes bana meftun.
E, oyunda M V P aldıktan sonra, yani, e, oynadığınız roundda en iyi olursanız, en iyi oyuncu siz olursanız ve takımınız kazanırsa M V P alıyorsunuz. Yani kazanan takımın birincisi alıyor diyebilirim. E, o zaman da şu hareketleri, e, yapıyorsunuz.
<laughs> Yine mi kazandım ne? Pardon.
Evet, bu biraz daha gıcık bir karaktermiş aslında. Ayşe'den daha gıcık. Ama nedense ben bu tatlı kızımızı bayağı bir sevdim. Bunu oynamayı düşünüyorum açıkçası. Evet, burada da benim eşyalarım, <clears throat> eşyalarım var. Ee, burada görevler var. Gördüğünüz gibi hepsi tamamen Türkçe. Ee, açıklamaları, her şeyi Türkçe. Rahatlıkla, e, görevlerinizi yapabileceksiniz. Profil sıralama, mesajlar. Ee, burada, e, önce bir eğitim modunu tamamlayayım isterseniz. Aa, vay, mod seçebiliyorum. Ama ben direkt, e, hani eğitim modunu yapmak isterdim. Neyse. Ölümüne maç. E, aa, hamamı seçemiyoruz. Hamamı seçebilseydik güzel olacaktı. Ki zaten hamam haritasını hepiniz az çok gördünüz. Çünkü biz hamam haritasında bayağı oynadık. Hamam haritasında, e, AliveinGames editörlerinin ve AliveinGames üyelerinin bayağı bir, e, hatırası var tabii ki. Uzun süre oynadık hamam haritasında. E, <clears throat> şu anda botlarla bir maça gireceğim. Oyun kapalı olduğu için benden başka kimse yok. E, kendimi yalnız hissediyorum biraz. Ama, e, tabii ki bu da benim için güzel ve eğlenceli bir şey. Evet, şurada bir bot gördüm. İnşallah. Hop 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 hop. Allah, bot ölüyor. Farem dönmüyor. Ay.
Beni asla yenemez.
Ee, bir dakika, faremi biraz hızlandırmam gerekiyor. Hı, evet, şimdi oldu. Oh. Birisi yine bana... Ha, gel.
Bir orduya gitmek. Ne yapıyorsun?
Evet, şöyle bir hareket çekelim. <laughs> Oh, ne yapıyorsun dedik güzel bir şekilde. Ee, şuradan devam edelim. Arbaletimizi kullanabiliriz. Bu karakter, e, arbalette güzel bir karakter.
Bir tane daha.
Ee, yani arbalet üzerine bir karakter aslında. Of.
Sorusu olan?
Oho, botlar hareket çekmeyi de hiç, e, unutmuyorlar yalnız. Evet, gıcık botlar. Hiç sevmem.
Artık gitmekte özgürsün.
Evet, bombayla güzel bir şekilde öldürdüm. Ee, gel bakalım. Hop. Vurdum. Vurdum ama öldüremedim ne yazık ki. Allah. Evet, yandan geliyor. Şu yukarıya atlamayı düşünüyorum. Şuradan beri.
Burada birisi vardı ama demek ki gitmiş ya da ölmüş olabilir. Aa!
Kim vurduya gitme de. Ne yapıyorsun?
Hareketimizi yarıda kesemiyoruz. Off. Off.
Tövbe et kafir!
<laughs> Mübarek çıktı. Evet. Gel. Şurada birisi. Ay. Oha. Of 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 of.
Sorusu olan,
Ben tam olarak ne ne hangi zorlukta açtığımı bilmiyorum ama açıkçası bana göre iyi oynuyorlar ya. Of.
Bir tane daha.
Güzel öldürdüm ama peşimden bir tane geliyor. Şöyle bir bomba bırakayım gerime doğru. Büyük ihtimalle bot olduğu için beni takip etmeyecektir.
Birini daha hakladım. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Şöyle gidelim. Hop. Aha öldüm. Of.
Ne yapıyorsun?
Ay, yapma bunu bana ama. Botlar, botlara ezilmek tabii. Oo, oh! Kafasında patladı. Kafasında patlayınca ayrı bir işaret çıkıyor. Tabii ki daha zor bir şey.
Kim vurduya gitme de. Ne yapıyorsun?
Evet, güzel bir e, kill daha aldım. Şöyle e, bir de Allah.
Artık gitmekte özgürsün.
Evet. Of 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 of. İki taraftan da sıkıştım. Of, ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Şu canı alırsam biraz daha iyi olacak benim için. Of.
Sorusu olan,
Çıktığım gibi vurdu. Ama Allah ay.
Bir tane daha.
Of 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 of. Oo, ölüyorum.
sorusu olan,
Ah. Bari birinci bitireyim de oh be. Hepten çizdirmeyelim yani karizmayı. O yukarıdan K S yedim. Aslında botlar oyunda kendini geliştirmek için biraz daha mantıklı. Ee, <clears throat> bunun dışında oyunun açılışıyla beraber özel etkinlikler de olacak. Bunları da belirteyim. Ee, beta sürecinde en iyi oynayan kişiye mesela ödüller verilecek.
Kim vurduya gitme de.
Ee, ve diğer etkinliklere de Ark Arena sitesinden bakabilirsiniz. Oyunun, e, indirme linkleri, yani oyunu on beş on altı Nisan'da indirebileceksiniz. Yani betasından bir iki gün önce indirmeye başlayabileceksiniz. Yani zaten iki gigabaytlık bir, e, boyutu var.
Bir tane daha.
Her türlü yani beta'nın başlangıcından önce oyunu indirmiş olursunuz. Çok da büyük bir boyutu yok dediğim gibi. E, güzel etkinliklerle gelecek.
Pardon.
E, bu etkinlikleri değerlendirmek lazım.
Artık gitmekte özgürsün.
Oo. Şuraya şu. Aa, bombam bitmiş. Of.
Sorusu olan?
Gerçekten hiç affetmedi. Ee, yine dediğim gibi e, beta key'leri AliveinGames sitesi üzerinden alabilirsiniz. AliveinGames sitesinde nasıl aktif edeceğinizi çok ayrıntılı bir şekilde yazıyor. AliveinGames sitesindeki hesabınızda da oynayabilirsiniz. Ark Arena'ya e, o şekilde de yani yeni kayıt oluşturmanıza gerek yok aslında. Burada birisi vardı ama. Of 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 of. Iskaladım. Oo! Ölmedi ya. <clears throat> Şöyle devam edelim. Aha. Öleceğim. Arkamda da birisi vardı değil mi? Evet.
Birini daha hakladım.
Hareket çekmek için biraz geç kaldık ne yazık ki. Of. Havada öldürdü. Neyse. En azından birinciyim. Ee, bu maçı da e, burada kapatabilirim. Zaten e, daha sonra da canlı yayınlarla devam edeceğiz Renaissance Heroes'a. E, oyunun modlarını gösterebilirim. Oyunda çünkü e, mod yönünden gerçekten hiç sıkıntı yok. Bunun dışında sizin de gördüğünüz gibi oyun e, hızlı bir oynanışa sahip. Yani Unreal Tournament, Quake tarzı oyunları sevenler için aslında çok iyi bir e, seçim Renaissance Heroes. Ve grafik olarak da Unreal Engine motorunu kullanıyor. E, yani her yönden bakıldığında aslında güzel bir oyun. E, benim yani en çok dikkatimi çeken tarafı aslında grafikleri değil. Ee, Unreal Tournament tarzı, Quake tarzı hızlı oynanışa sahip olması. Biraz böyle eskiye götürüyor. İşte yerden mermi alıyorsunuz. E, can alıyorsunuz. Hızlı bir oynanışa sahip. Melee weapon'lar e, çok güzel. Arbalet var. E, silah tasarımları ve oynanış dinamiği benim en çok hoşuma giden taraftı. Tabii e, sizin ilginizi neresi çeker bilmiyorum. Ee, şöyle bir oda oluştur dersem şurada modları göreceksiniz. Aa, Ne yazık ki ben bütün modları şu anda açamıyorum. Ama işte az çok bahsetmek gerekirse Hazarfen modu var. Ee, bunda taştan, bildiğiniz taştan işte kendiniz direkt gidip e, gol oluyorsunuz. Yani bir alan var, oraya girdiğinizde takımınız puan kazanıyor. Ee, burada çok taktiksel olaylar dönüyor. Ne kadar oyun hızlı da olsa, e, bir yerde sabit kaldığınızda ölseniz de, taktiğe dayalı değilmiş gibi gözükse de özellikle bu Hazarfen modunda e, tamamıyla taktik üzerine diyebilirim. Tabii ki oynanış her zaman önemli ama taktik üzerine daha çok e, gitmeniz gerekiyor. Burada bir tak bir tarafın, yani takımın bir parçasının e, kendi alanını korurken diğer takım üyelerinin de başarılı bir şekilde gidip e, kendilerini o alana sokmaları gerekiyor. E, ve çok da heyecanlı oluyor. Biz canlı yayında yine oynamıştık. Yine canlı yayından örnek oldu ama e, canlı yayında oynamıştık ve açıkçası takım ölüm maçında da tabii ki eğlendik. Hani Team Deathmatch, Deathmatch modlarında da eğlendik ama e, Hazarfen modu özellikle e, çok eğlenceli bir mod. Hakimiyet modu var. E, bunda alan savunuyorsunuz. Kaptı kaçtı modu var. Bu da çok taktiksel, müthiş bir mod. E, bildiğiniz bayrak yarışı diyebilirim. İşte kendi bayrağınız yerinde değilken e, bayrağı alıp getiremiyorsunuz. Yine burada her şey taktik üzerine. E, bayrak sizdeyken kendi bayrağınızı e, korumanız gerekiyor ve karşı takımın bayrağı sizdeyken sizin bayrağınızın da yerinde olması gerekiyor gibi gibi farklı olayları var. E, bu da en eğlenceli modlardan bir tanesi bence. Bunun maç, bunun dışında zaten sizin de bildiğiniz gibi düello, takım maçı, e, bir de ölümüne maç var. Herkesin tek olduğu, herkesin tek olduğu maçlar harbiden ölümüne maç. Böyle hani doğuyorsunuz, üç beş adam alıp artık ölüme bakıyorsunuz yani. Çünkü ölüyorsunuz. Ee, herkes birbirine sıkıyor ve ölmemeniz imkansız gibi bir şey. Ee, tekrar hatırlatmam gereken şeyler, e, on yedi Nisan'da saat üçte açılacak oyun dediğim gibi. Ee, güzel bir oyun. Biz de oyun açıldığında etkinliklerle devam edeceğiz. Ark Arena sitesine girip, e, oyunun etkinliklerine bakabilirsiniz ki bence mutlaka bakın. Dağıtılacak ödülleri kaçırmayın. Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın çünkü, e, bir sürü ödül, ödül dağıtıyorlar. E, bunları zaten ben de kendi profilimde paylaşmıştım. E, kaçırmayın diyorum. on yedi Nisan saat üçte görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.